Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Her Şey Var. Bugün sizlerle beraber video çekeceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bugün sizlerle beraber WhatsApp çıkartmaları nasıl yapılır? İlk başta Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Sticker Maker yazıyoruz. Ben de zaten yüklü arkadaşlar. Açalım. Açıyoruz. Evet. Evet. Yeni etiket paketi yaratıyoruz. Mesela ben ne diyeyim? Her şey diyeyim. Her şey var diyeyim. Her şey var. Evet. Oluştura basıyoruz. Tamam. Buraya bastık arkadaşlar. Paket sitesinden mesela ne desem galeri aç diyebiliriz. Ben Centris'ten şunu seçeceğim. Clash Royale'den çektiğim bir şeye. Evet. Mesela bunu istediğiniz şekilde böyle rastgele seçelim. Fazla önemli değil. Paket sitesi zaten istediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Birincisini seçiyoruz. Galeri açı seçelim. Ben bunu seçeceğim. Bunu. Bu resmi seçeceğim. Şurada serbest elle var. Akıllı seçim de var arkadaşlar. Arkadaşlar bu yorumda bu da otomatik olarak kendisi seçiyor. Ve arkadaşlar bu yorumda kaç defa arkadaşlar diyeni bulanı sabitliyorum. Kaç defa arkadaşlar dediğimi bulanı sabitleyeceğim. Bu da kare kesim var. Kare. Dairesel kesim var. Ya da serbest elle. Şöyle şöyle şöyle. Aynı zamanda bu arkadaşlar kanal profilim. Evet şöyle böyle böyle böyle. Böyle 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 böyle. Fazla odaklanmıyorum. Zaten siz istediğiniz şekli kesebilirsiniz. Kestikten sonra etiketi kaydede basıyoruz. Şimdi ikincisini için başka bir şey yapacağım arkadaşlar. Evet. Centers'e girelim. Mesela ne yapsam? Ha, elektro büyücü. Mesela serbest elle şunu kopyalayalım. Evet. Tabii ki bunu da sadece Clash Royale'de geçerli değil. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bu olmadı arkadaşlar. Ben akıllı seçimi seçeyim. Fazla uğraşmayacağım. Bunun için görüntü açılıyor diyor. Yok, bunu seçmedim. Ben de dairesel karesel kesimi seçeyim. Benim istediğim yer burası.
Ha, tam bu. Buraya yazı ekleyebiliyorsun. Mesela ben ne diyeyim? Elektrik diyeyim. Elektrik. Yazı rengini değiştirebilirim. Böyle stilini değiştirebilirim. Ya da böyle yazı şeyini değiştirebilirim. Yani bu uygun benim için. Ana ad ekleyeyim. Ha, bu da şey kartın şeyi. Böyle kenarlıklar. Gerek yok. Etiketi kaydettim. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları bir de WhatsApp'a eklemek de var. Bir de arkadaşlar burada sadece metin bölümü de var. Buraya sadece ne desem abone, aa, yanlış yazdım. Abone ol yazıyoruz. Abone ol böyle. WhatsApp'a ekle dediğimizde please wait çıkıyor. Ben göstereyim. Şu oyunlarda reklam veriyorlar, hiç sevmiyorum ya. Ekleye bastığımızda her şey var. WhatsApp eklendi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.